Bunun kıymetini bilin buyuruyor. Arkasından Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalktı. Eshabına döndü. Gelin dedi, yaklaşın dedi onlara. Onlar da yaklaştılar. Şimdi o yaklaşmadan sonraki konuşmayı Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Buyuruyor ki Allah-u Teala, Resulullah Efendimiz başladı sohbete. İsrailoğullarına senede bir gün oruç tutmayı farz kıldı. O da Aşure günü olup Muharrem ayının onuncu günüdür. Senenin, ilk senenin onuncu günüdür. O gün siz de oruçlu olunuz dedi Resulullah Efendimiz. O günde çoluk çocuğunuza bolluk, bolluk gösteriniz. O gün çoluk ve çocuğunuza bolluk gösteriniz. Aşure günü onda, Muharrem onda. Her kim aşure günü malından bolca harcar ise Allahu Teala senenin diğer günlerinde ona bolluk ihsan eder. Bakın bunlar hakikaten birer şifredir. Gün geldi. Ben yaşadım bu günleri. Ben kendi yaşantımdan sana bir örnek vereyim. Hakikaten Muharrem ayına yaklaştığımızda hiç param kalmadı. Muharrem ayı girdiğinde ekmek alamadığım günler oldu. İnsandır, her şey geçer başından. Elektriğim Avrupa gibi, Almanya gibi yerde elektriğim kesildi. Niye? Hizmetten. Hizmet ederken ölçüyü kaçırdık demek ki. Aşka muhabbete geldik. Fazla hizmet ederken kalmadı. Ne yiyecek var, ne elektrik var, ne su var. Aşure gününü dört gözle beklerdim. Muharrem'in onunu. Muharrem'in onu geldiğinde vallahi billahi tallahi senelerce onu denemişimdir. Bir yerlerden bir şekilde borç alıp gelmişimdir. Haneme, aileme, çoluğuma, çocuğuma, konu komşuya, anama, babama sorabilirsiniz. Senelerce herkese bolluk göstermişimdir o gün. Ya borç parayla. Niye? Çünkü onun sırrı var. Kim o gün bolluk gösterirse Cenab-ı Allah o sene ona bolluk verecek. Ve hakikaten Allah'a hamdü senalar olsun, her seneyi rahat içerisinde, huzur içerisinde ve bolluk içerisinde geçirdim. Denemesi bedava. Sıkıntı çekenler denesinler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Her söylediği bir şifredir. Kullanırsan, çözebilirsen. Kullanmadıktan sonra istediğin kadar bilsen hiçbir faydası olmaz sana. Her gün, her kim aşure günü oruç tutarsa kırk senelik günahına kefaret olur. Hadi bakalım.
Efendimiz söylüyor bunu ya. Bir kimse aşure gecesini ihya eder de gündüzünü dahi oruçlu geçirirse ölüm acısını anlamadan ölür buyurdu. Hadi bakalım. Ölüm acısını hissetmez. Yahudiler o gün oruç tutuyordu. Onlar için farzdı. Hristiyanlar tutuyorlardı. Yani peygamberlerin her birisi geldiğinde ümmetine tebliğ etmişti ki bugünü oruçlu geçirin diye. Neden? Cenab-ı Allah'ın bizim açlığımıza ihtiyacı mı var? Yesek ne olur, yemesek ne olur? Bütün yedi milyar, sekiz milyar insan şimdi yiyecek de on kişi yemeyecek, oruç tutacak. Ne değişecek? Görünürde hiçbir şey değişmeyecek. İtaat edip etmeyenler onun sırrına erecek. Şifreler ona açılacak, öbürküne ne açılacak? Öbürkünün haberi yok ki. Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından rivayet edilen diğer bir hadis-i şerifte Hazreti Ali Efendimiz on yaşında Müslüman olmuş. Resulullah Efendimizin yeğeni. Aynı zamanda damadı. Ben ilmin şehriysem Ali kapısıdır dediği zat. Ve bu buyuruyor bize. Diyor ki bir kimse aşure gününü ihya ederse Allahu Teala onu dilediği gibi diriltir. Nasıl dirilmek istiyorsunuz? Mahşer yerine kalkacağımız zaman efendim biz mahşer yerine nasıl kalkacağımızı da bilmiyoruz diyorsanız oturup ağlayın zaten. Öyle ya, bir ölümünüz var. Öldükten sonra dirilmeniz var ki bu amentunun şartıdır, imanınızın şartıdır, inanıyorsunuz. Nerede dirileceksiniz? Ne şekil üzere dirileceksiniz? Ve mahşer yerine nasıl götürüleceksiniz? Bakın orada hadis-i şerifte ne diyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Ne mutlu onlara ki kurbanları o gün onlara binek olur. Evet, kurban kesmek yoktur diyenler aşırı mahşer yerinde yayan yürüyecekler. Kurban yok diye binen de yok senin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Miraç-ı Şerif'e çıkarken nasıl Burak'a bindirildiyse sen de kabrinden kalktığında mahşer yerine kadar kesmiş olduğun bu kurbanlardan bir tanesi sana binek olarak gelecek. Ya koyun binek olur mu? Ya senin ölçülerine göre konuşulmuyor. Bir cennet aleminden, ebedi bir alemden konuşuluyor. O alemde kullanılan uçaklarla buradakiler bir mi? Sen altına almışsın B M W'yi, kabriyo, üstünü de açmışsın, fırt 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 gaz verirken mahalleyi ayağa kaldırıyorsun. Ondan sonra yola çıkınca iki yüz kırk yaptın diye uçuyorsun, sevincinden uçuyorsun. Halbuki seni o melekler mikroskoplarla zor görüyor. Şu mikrobun yediği naneye bak ya diyorlar. Onun ölçüsüne göre yani sıfır hareketsin. Ama sen iki yüz yirmi ile gidiyorsun. Millete hava atıyorsun. Nasıl gidiyorsun bak. Teknolojinle övünüyorsun. Senin ölçülerine göre kardeşim. Onun ölçülerine göre değil ki. O ölçülerin içerisinde de diyor ki eğer bugün kim ihya ederse ölüm acısını anlamadan gittiği gibi Allahu Teala onu dilediği gibi diriltir. O zaman nasıl dirilmek istiyorsun söyle bakayım bana.
Ya efendim biz bilmiyorduk. E doğru. Öğrenmedin. Lüzum görmedin sen ona. O gün Livai Hamd sancağı altında olmayı dilediğin gibi Resulullah Efendimiz'e hizmet edecek komutan olmayı dilesene. Komutan olarak kalkmayı istesene. Sıradan bir vatandaş olmayı kimse istemiyor. Sorumlu bir vatandaş olsam daha iyi diyor. Ama muhtar olurum, ama belediye başkanı olurum, ama milletvekili olurum. İşte sırasına göre hangi makamı kaparsam çok şükür diyorsun dünyada. Ahiret alemindeki makamlardan haberin yok mu? Onlara hiç mi talep çıkmayacaksın? Sonra Süfyan bin Uyeyne radıyallahu anh şöyle buyuruyor bakın. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu diyor. Bir kimse çoluk çocuğuna aşure günü bolluk gösterirse Allahu Teala senenin kalan günlerinde ona bolluk ihsan eder. Peygamberimiz de diyor bunu söyledi ve teyit etti. Önce günü müjdeledi ve ondan sonra da dedi ki biz bunu denedik, biz bunu yaptık. Kim yaptıysa o sene bolluk gördü. Yani şimdi bakın bu ayı bu kadar size anlatmamın sebebi şu. Hastaysan Eyüp Aleyhisselam'dan fazla mı hastasın? Yok. Vücudunu kurtlar mı sardı? Diline kadar, kalbine kadar kurt mu geldi? O zaman tövbe et. Bu ay kurtuluş ayı. Kurtuluş ayı. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi o kadar mı sıkışıktasın? Seller bastı, her tarafı boğulacaksın, öleceksin. Kurtuluşun hiç yok. Tamam. Bu ay kurtuluş ayı. Bu ayı da kurtardı çünkü Cenab-ı Allah. Bu ay semalara mı çıkmak istiyorsun? Tamam, hay hay. İdris Aleyhisselam'ı semaya kaldırdı Cenab-ı Allah. İsa Aleyhisselam'ı kaldırdı. Ona farklı alemler yaşattı. İşte bu ay. Bu ayın kadir ve kıymetini bil diyor. Yani ne olmak istiyorsun? Geçmiş bütün peygamberlerinkini anlattık. Her birisinin nimeti sana bu ayda verilecek. Çünkü bu yeni bir ay. Senenin yeni bir ayı. Yılbaşımız bizim.